Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Football Manager iki bin yirmi ikide Beşiktaş serimizin son bölümüyle karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar artık ya da duyduğunuz gibi ne dersiniz deyin son bölümdeyiz. Ee, bu seri benim en çok izlenen videomu oluşturan, e, seri. bin altı yüz izlenmişti ilk bölümü. Cidden çok güzel bir seri oldu ama artık ben bu seriden vazgeçmek istiyorum. E, altı bölüm oldu, bu yedinci bölüm olacak. E, çok uzun oldu bence Football Manager için. Ben bu kadar süreceğini düşünmemiştim. Artık, e, bugün ne olursa olsun final bölümünü yapıyoruz. Ocak'tan Haziran'a kadar altı ay oynayacağız ve bu kadar maçı, e, hep beraber oynayacağız. Çoğunu simüle ederek tabii ki de. E, Şampiyonlar Ligi'nde Milan'a karşı oynayacağız, Fener'e karşı oynayacağız, Galatasaray'a karşı oynayacağız ama, e, inşallah sonunda şampiyonluğa ulaşırız. E, şöyle hemen bir size Süper Lig'i göstereyim. altı puan, yok, on puan gerideyiz Fenerbahçe'den. E, yani on da kapanır, yirmi de. E, böyle diyerek videomuza başlayalım ve Balıkesirspor maçına geçelim. Bu arada en az bir kupayla kapatmak istiyorum sezonu. E, hemen Balıkesirspor maçını geçelim. Ve altı sıfır kazanıyoruz. Çok güzel. E, haftanın takımında bizden bir oyuncu var mı? Yok. Zaten geçen hafta yenilmişiz. E, toplamda altı sıfırla, altı sıfırla geçmişiz. E, şimdi Kayserispor'a karşı oynayacağız. Evimizde iki gün sonra iç sahada oynayacağız. Hadi bakalım o maça da geçelim o zaman. Evet, hemen Kayserispor maçına geçiyorum. Evimizde Kayserispor'a karşı ne yapıyoruz? iki bir kazanıyoruz. Çok güzel. Ama hala on puan fark var. Fenerbahçe'de kazanmış. Bu bizim için güzel değil. E, bu arada çeyrek finalde Erzurumspor'la eşleşmişiz. Güzel. E, şimdi Fatih Karagümrük maçına geçelim. Deplasmanda, e, Fatih Karagümrük'te on üçüncüymüş ve son, e, beş maçtır kazanamıyorlar. Hadi bir tane de biz koyalım da yine ye-, yenemesinler. Evet arkadaşlar, geldik Fatih Karagümrük maçı, Fatih Karagümrük maçına. E, bu arada sizden transfer öneri-, önerileri geldi ama ben yapmak istemedim. Zaten takım fena gitmiyor. E, transfer yapacak bütçe de yok. Yani on milyona kimseyi alamayız. E, ben de direkt böyle geçeyim dedim maçlara. Zaten hızlı hızlı bitireceğiz bu seriyi. Hemen şimdi sonraki gün diyoruz. Fatih Karagümrük, Fatih Karagümrük'e karşı deplasmanda ne yapıyoruz? bir sıfır kazanıyoruz. İşte bu çok güzel. E, bakalım Fenerbahçe kaybetmiş mi? Aha, vallahi berabere kalmış. sekiz puana indi. Güzel. Yavaş yavaş farkı eritiyoruz. Çeyrek finalde rakip, e, e, Erzurumspor. Erzurumspor'da hemen geçelim. Deplasmanda Erzurumspor'a ne yapıyoruz? İşte bu. bir sıfır alıyoruz. bir sıfır olsun bizim olsun. Son iki maçımızı bir sıfır kazanıyoruz. Ee, şöyle bakıyorum da. Aynen burada Batshuayi kendinden fazla emin gözüküyor diye bize uyarı veriyor da. Gözüksün aga, yani adam iyi oynuyor. Gerçekten her ne kadar kazma olsa da burada bayağı iyi. Şubat ayındayız. E, beş Şubat'tayız ve Yeni Malatyaspor'a karşı oynayacağız. E, bu maçtan mutlak galibiyet gerekiyor. Ne yapıyoruz? Hadi bakalım.
Evimizde dört sıfır kazanıyoruz. İşte bu, çok güzel bir form yakaladık. Ee, inşallah böyle devam eder. Batshuayi ne yapmış? iki gol atmış. Güzel. Ee, bu arada gol kralına falan da bir bakalım hemen hızlı hızlı. Ee, şöyle nereden bakıyorduk lan ona? Geç bakalım. Evet, Batshuayi şu anda gol kralı. Alex Teixeira da on bir golle dördüncü. Ee, şöyle asiste bakalım. Asiste de e, Osayi Samuel lider. Bizden Halil Akbunar yedi asistle dördüncü. Ee, şimdi bakalım şöyle bir lige. Ligde aha. Abi yok, Fenerbahçe kaybetmemiş. Yani maçını oynamamış daha. Bir an sevinmiştim. Evet, hemen Erzurum, Erzurumspor maçının ikinci ayağında geçelim. altı sıfırla geçiyoruz. Çok güzel. Yani totalde yedi sıfırla e, yarı finale e, geldik. Yarı finalde kimle oynuyoruz? O daha belli değil sanırım. Bu arada Fenerbahçe yine berabere kalmış. İşte bu, yani puan farkı artık altı sanırım. Evet, altı. Evet, büyük ihtimal ka- ka- kaybedeceğiz ama ben Hatayspor maçına geçmek istiyorum. Ee, sonraki gün diyorum, deplasmanda bir bir güzel. bir bir de güzel. Ee, şöyle bakalım Süper Lig'de yine oynamamış Fenerbahçe maçı. Hep bir eksik gidiyor Fenerbahçe. Aha, şimdi Milan maçı geldi. Milan maçına bir hemen geçelim. Evet, Batshuayi bu arada kısa kısa Türkçe konuşabiliyormuş artık. Güzel. Yani takımda daha fazla adapte olabilir böylece. Şimdi hemen sonraki gün diyorum ve evimizde üç bir kaybediyoruz. Yani e, <laughs> bekliyordum böyle bir şey. E, zaten hani Milan'a karşı ne yapabiliriz ki Şampiyonlar Ligi'nde? Neyse, geçelim bakalım sonraki maçımız kime karşı? Antalyaspor'a karşı. Üçüncüler. Evet, bu arada Fenerbahçe kaybetmiş. Fenerbahçe bayağı kötü gidiyor lan. Şöyle bir bakalım. Ee, yani çok da kötü gitmiyorlarmış lan. En son Süper Lig galibiyetini yirmi iki Ocak'ta almışlar. Yani kötü gidiyorlar aslında. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde fena gitmiyorlar sadece. Evet, Antalyaspor maçını geçebiliriz. Üçüncüler ama ben yine de kazanacağımızı düşünüyorum. üç bir çok güzel. Çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. E, bu arada biz canlı yayında Serdar Aziz'i almıştık da bir etki yaratamadı diyorlar. E, oyuncunun sistemimize, ulaş sistemimize ulaşmasına zam- e, zamana ihtiyacı var diyelim. Böylece morali de yükselmiş oldu. Bu arada Fenerbahçe berabere kaldı. üç puana kadar indi fark. Aga çok güzel gidiyoruz. Hadi bir Altay'ı da yenelim. Hadi yenelim Altay'ı da. Deplasmandayız. iki bir kazanıyoruz, işte bu. iki bir kazanıyoruz. Hemen şimdi bir lige bakalım. Süper Lig'de lideriz. Ama Fenerbahçe tabii ki de maç eksiyle e, şu anda elli dört puanla. İnşallah kaybeder de kazanırız. Yani daha doğrusu ligde birinciliğimizi garantileriz. Evet, şimdi hemen bir bakalım. E, Süper Lig'de Fenerbahçe ne yapmış? Hala oynamamış maçını. E, bir eksik, bir eksi var hala maç olarak. Trabzon maçını hemen bir geçelim ve deplasmanda üç bir koyuyoruz. İşte bu. E, Fenerbahçe'nin maçına hemen bir bakacağım. Hadi abi hızlı. Bu arada Galatasaray maçı oynayacağız e, Milan'dan sonra. E, hala oynamamış maçını.
Evimizde üç sıfır kazanıyoruz işte bu. Bakıyorum Süper Lig'e ve abi nasıl lan hala oynamamış maçını. Neyse abi biz kazanalım da gerisi bizim için önemli değil zaten. Bu arada Fenerbahçe kazanmış. E, bu bizim için kötü oldu ama biz yine de kazanmaya devam ediyoruz. Takımımız hala çok iyi gidiyor. Ve daha önümüzde Fenerbahçe'yle de maç var. Oha! Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarımız var. E, on iki Mart'ta ve on dokuz Mart'ta. Yani ard arda geliyorlar. Neyse biz şimdi şu, e, Milan maçını bir geçelim. Evet zaten Milan maçında büyük ihtimal yenileceğiz. O yüzden hemen geçiyorum maçı da. Oha! Fark yedik. Vallahi fark yedik. E, olsun son on altıya çıkmak da güzeldi. O ölüm grubundan çıktık en azından. Yani, e, gruplara bakamıyoruz sanırım. Neyse çok da önemli değil. Hemen bir Galatasaray maçına geçelim. Bu arada Fenerbahçe diğer maçını da kazanmış ya. üç puana çıktı yine. Kime karşı kazanmışlar lan? Hatayspor'a karşı. Ulan yenilebilirlermiş aslında. Deplasmanda oynuyorlarmış bir de. Neyse hemen bir Galatasaray maçına geçelim. Evet geldik. En önemli iki maçları bu arada Fenerbahçe kazanmış. Kesinlikle kazanmamız lazım. Hadi abi Galatasaray'ı. Yes işte bu dört iki yeniyoruz. Kendi takımımı, gerçekten tuttuğum takımı bu kadar yani sevineceğimi düşünmüyordum yendiğimde. Ama çok önemli bir galibiyetti. İstanbul derbisinde Galatasaray'a koyuyoruz. İşte bu be. İşte bu. Bir de Serdar Aziz atıyor ya. İşte bu. Niye Serdar Aziz atınca sevindim bilmiyorum ama işte bu ya. Vallahi çok güzel oldu. Şimdi geldik belki de kariyerimizin en önemli, en önemli maçına. Fenerbahçe maçına. Kazanırsak lideriz. Kaybedersek fark altıya çıkar. Abi gözlerimi kapatacağım. Ne olacağına beraber bakacağız. Siz de kapatın bence. Çok heyecanlı çünkü. Tatil diyorum. Sonraki gün diyorum. Gözümü kapattım. Ve açıyorum. üç, iki, bir. Abi yenilmişiz lan. Abi koydu ya. Bayağı koydu. Kıl payı kaçırmışız vallahi. Tüh. Çok kötü oldu bu. Neyse hala da bayağı yani dokuz maç var daha ligde. Ee, yani altı puan fark kapatılmayacak kadar, e, fazla değil. Yani on puandan döndük aga buraya kadar. Neyse sonraki maçımıza geçelim. Bu arada ben böyle fikstürüm var ya içinden geçen bak bu ne lan? Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir, Trabzon. Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Dün, yani Türkiye'nin en büyük dört kulübü burada ve hepsini de ard arda mı koyuyorsun? Federasyon senin yapacağın işi. Fenerbahçe Galatasaray'la bir bir berabere kalmış. Hemen biz de bir, e, şu maça geçelim artık. Hadi abi evimizdeyiz. Yenelim şu Başakşehir'i. Hadi. Hadi oğlum. Yapma be. Yapma be. Evet Fenerbahçe kazanmış. Yani bu bizim için çok kötü oldu. E, Trabzon'da yenilirsek herhalde artık buradan çeviremeyiz. Evet yenildik. Yani üç puana kadar çıkartıp tekrardan dokuz puan indirmek, daha doğrusu çıkartmak çok kötü oldu bizim için. Yani buradan dönmez artık. Evet hemen Kasımpaşa maçını simüle edelim.
Çok iyi gidip sonra böyle kaybetmek falan çok kötü oldu bizim için. beş sıfır kazanmışız da çok önemli değil artık. Yani Fenerbahçe de kaybetmiyor. Evet, en azından e, Türkiye Kupası'nı alalım bari. Evet, hemen Trabzon maçına bir geçelim. Evimize sıfır sıfırla finale kalıyoruz. Finalde çok büyük ihtimalle e, Fenerbahçe ile oynayacağız. Evet, Fenerbahçe ile oynuyormuşuz. Yani en azından oradaki intikamımızı alalım bari. Evet, hemen şu maçı da geçelim. Bir Rizespor maçı deplasmanda iki bir kazanıyoruz ama Fenerbahçe de kazanmış. Evet, şampiyon Fenerbahçe çok büyük ihtimal. Yani şurada kaç maçımız kalmış oluyor? beş maçımız var. Yani on beş puan toplayabiliyoruz ve dokuz puan var. Ya matematiksel olarak hala şansımız var ama yani ben inanmıyorum artık takıma. Ya takım da kendi inanmıyor yani şuna bak. O kadar iyi gel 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 sonra işte böyle kötü bir şekilde. Ya şurada bir kere hiç kaybetmedik ya. Milan'ı saymıyorum. Ligde en Fenerbahçe'yi kaybettik ya. Bölümün başından beri sadece. Çok kötü. Belki de maçları biz oynasaydık böyle olmazdı ama yani hepsini simüle etmek istedim. Çünkü bu seri ben çok uzadı boşu boşuna. Yani ben beş bölümde bitiririm diye düşündüm ve yedinci bölümdeyiz şu anda ve ben artık Beşiktaş kariyeri çekmek istemiyorum. Giresun'u evimizde ne yapıyoruz? üç iki yeniyoruz ve Fenerbahçe'de berabere kalmış. Yani boş boş umut verme bize ya. Biz zaten kabullenmişiz. Sen hala böyle puan kaybedersen biz umutlanırız. Umutlarımız da suya düşer. Olmasın böyle şeyler. Evet, Konyaspor maçı hemen onu da bir geçelim deplasmanda. Ne yapıyoruz? bir sıfır kaybediyoruz ve böylece artık Fenerbahçe'nin şampiyonluğu garantilendi. üç maç kaldı. dokuz puan alabiliyoruz ve on puan fark var. Evet, bitti. Yani sen farkı e, sıfıra kadar indir. Hatta liderliğe bir ara otur. Sonra böyle mal mal kayıplar ver. Federasyon da hatası öyle. Yani bir aya dört büyük takımı da, yani Süper Lig'in en büyük dört büyük takımını da koymuş. Bizden galibiyet bekliyor ya. Oğlum arada bir hafta koymuşsun. Büyük takımlara karşı oynuyorsun. Şunların arasında bir Anadolu takımı koyamadın mı ya? Ya takım yani kaldıramadı aga bu mental şeyi. Neyse, sağlık olsun. Ee, ikinci olarak e, bitiriyoruz. Yani ikinci olarak bitirme, bitiremeyebiliriz. Yani şu Başakşehir bile bizi şu anda geçebilir matematiksel olarak ama şu maçı yendiğimiz takdirde ikinciliğimiz garanti olacak. Evet, ikinciyiz. En azından şu Fenerbahçe maçını alalım ve bir kupayla kapatalım bu sezonu. Daha doğrusu bu e, seriyi. Evet, Fenerbahçe maçını hemen bir simüle edelim. Final maçı ne oldu? Kazandık mı? Evet, Türkiye Kupası'nı aldık en azından. E, güzel. Batshuayi'nin iki golüyle. Yani tabii ki de gönül isterdi ki Süper Lig'i de alalım ama olmadı. Yapacak bir şey yok. O yüzden çok sevinemiyorum ama kupa kupadır. E, şu son iki maçı da simüle edelim hemen bir.
Evet, hemen Göztepe maçını bir simüle edelim. Deplasmanda kaybediyoruz. Fenerbahçe de kaybetmiş. Biz de kaybettik. E, Fenerbahçe zaten herhalde yedeklerini falan çıkartıyordur. Artık ligin son maçında da Demirspor'a karşı oynayalım. Oynayalım da bitsin artık bu sene. Cidden bizim hayal kırıklığı oldu. Yani Şampiyonlar Ligi gruplarından çıktık falan, iyi hoş da yani çıkmaz olaydık. yedi tane yedik total skorda. Ee, şampiyona çok yaklaştık. Bir anda on puan fark oldu. Anlamadık. Bir tek tek tesellimiz Türkiye Kupası'nı almamız. Evet ve böylece de Adana Demirspor maçında ne yapıyoruz? Onu göremedim tam. Evet, üç bir kazanıyoruz ve ligi de böylece bitiriyoruz. Hemen şimdi bir ligden düşenlere falan bir bakalım. Ee, şöyle Türkiye Süper Ligi. Evet, Fenerbahçe e, kazanan oldu. Ligi kazanan oldu. Alanyaspor üçüncü olmuş. Galatasaray dördüncü olmuş. Başakşehir beşinci olmuş. Küme düşenler de böyle Altay, Yeni Malatyaspor, Gaziantep, Kasımpaşa. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.